Senin nefesinin kuvvetli olduğunu duydum. O kuvvetli nefesinle bizim şu yeğeni bir üflesen...
Üflesem ne olacak?
Kalkıp yürüyecek. Hiçbir doktor iyi edemedi garibi.
Niye? Doktorlar iyi üfleyemediler mi garibi?
Üflemek doktor işi değil, sizin gibilerin işidir. Ver nefesini şuna.
Nefesimi ona verirsem ben ne yaparım nefessiz?
Sen de nefes çok fazla. Ayağını öpeyim Rıfkı Efendi. Hadi üfleyiver de ayağa kalksın. Bak sana nasıl yalvarır gibi bakıyor.
Ulan sahtekar fırçı. Bey payım nerede? Payımı ver.
Seksen lirayı yedim, yirmi lira kaldı.
Ulan bunda bile sahtekarlık yapıyorsun ya.